Sana şöhrete Ne vaada dostuma heyanet eyle Eğer dost Derdi olsa hansız kesin Derdine çare kıl Selamet eyle Çalış çıkmayasın Arka dayaktan Yaşını yamanı izle kıraktan Düzgün ol sen hayır Hakkınla haqqdan Zalimlik eyleme ədalət olsun. Citsizi vurmağa cəsarət etmə. Sən çirkin işlərə pisadət etmə. Varınla, pulunla imarət etmə. Namus qeyrətindən imarət elə. Oğlum, cəriz əməlsun tövbədən qabaq. Gözünə yer et, səndən qabaq. mehşeti Kabe'den kabak kesme yoksunu ziyaret eyle. Allah Allah. Nefsini lan etme iştah tamaha. Her gün şükür eyle aslan sabaha. Her gün şükür eyle uca Allah'a tut Allah etin. Allah etinle ibadet eyle. İnsan sonda kalır, tenha beledir. Aşıklar azdırıp sehra beledi Yaranan günümden dünya beledi Mənası yoktu ha şikayet eyle Gel söz dinlemesen olacak çatın Düzgün ol düz kimi ömre ile mətin Sarvallı sırğa yet ata nasiyatın Ne bade, çok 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 dostları, var da unutur Kemahat eyle olsun dostlarım, var olasın Of. Ne güzel bir zakasınız var. Kardeş.